Koleksiyon Elektronik'e hoş geldiniz. Bugün evrenin en tuhaf, en yoğun ve en inanılmaz cisimlerinden birine, nötron yıldızlarına derin bir dalış yapacağız. Başlamadan önce bu anlatımı beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam, hadi şöyle başlayalım. Size bir soru. Evrende aklınıza gelebilecek en ekstrem, en şiddetli, en acayip şey nedir? Ama durun, bir kuralımız var. Kara delikler yasak. Onları bir kenara koyalım. Geriye ne kalıyor? Cevap işte bu, nötron yıldızları. Kulağa basit gelebilir ama bunlar aslında devasa bir yıldızın ölümünden geriye kalan, akıl almaz derecede yoğunlaşmış bir çekirdek. Fizik kurallarını sonuna kadar zorlayan cisimler bunlar. Peki bir nötron yıldızı nasıl oluşur? Bunu anlamak için önce devasa bir yıldızın hayatının sonuna gitmemiz, yani ölümünü görmemiz gerekiyor. Her şey aslında hassas bir dengeyle başlıyor. Bir yıldızın hayatı, milyarlarca yıl süren devasa bir halat çekme oyununa benzer. Bir tarafta her şeyi içeri doğru ezen muazzam kütle çekimi var. Diğer taraftaysa çekirdeğindeki nükleer füzyonun yarattığı dışarı doğru iten korkunç bir enerji patlaması. Bu iki güç dengede olduğu sürece yıldızımız mutlu mesut yaşar. Ama o yakıt, yani hidrojen bitince işler çığırından çıkar. Yıldız hayatta kalmak için daha ağır elementleri yakmaya başlar ve bu süreç korkunç bir hızla ilerler. Yüzyıllar süren karbon yakma süreci bir anda bir yıla, sonra aylara, sonra da sadece bir güne sığar ve en sonunda demire ulaşır. İşte bu, sonun başlangıcıdır. Çünkü demir, nükleer reaksiyonun son durağıdır, adeta bir küldür. Ondan daha fazla enerji elde edemezsiniz. Füzyon motoru aniden durur, dışarı doğru olan o itme kuvveti bir anda yok olur. Ve halat çekme oyununu kütle çekimi anında kazanır. Ve bundan sonra olanlar, evrenin gördüğü en şiddetli, en görkemli olaylardan biridir. Yıldız, kendi ağırlığı altında ezilmeye başlar. Artık onu destekleyecek bir füzyon ateşi kalmadığı için çekirdek feci bir şekilde kendi içine çöker. Basınç o kadar akıl almaz seviyelere ulaşır ki atomun temel taşları olan protonlar ve elektronlar bile dayanamaz, birbirlerinin içine geçerek nötronları oluşturur. Bir zamanlar devasa olan o çekirdek, şimdi sadece büyük bir şehir boyutunda saf nötronlardan oluşan bir top haline gelmiştir. Ama unutmayın, sadece çekirdek değil, yıldızın tüm katmanları içeri doğru çöküyordu. Bu katmanlar yeni oluşmuş, inanılmaz sert nötron çekirdeğine bir duvar gibi çarpar ve bum! Devasa bir şok dalgasıyla gerisin geri dışarı doğru seker. İşte bu inanılmaz patlamaya biz süpernova diyoruz. Bu olay yıldızın tüm malzemesini uzayın dört bir yanına savurur ve arkasında, evet, arkasında çok özel bir şey bırakır.
Ve o patlamadan geriye kalan şey, bizim de bugün anlamaya çalıştığımız o tuhaf anomali, nötron yıldızının ta kendisi. Şunu bir hayal edin. Güneşimizden bir buçuk hatta iki kat daha fazla kütleyi alıyorsunuz ve bunu sadece yirmi beş kilometrelik, yani bildiğiniz büyük bir şehir kadar bir alana sıkıştırıyorsunuz. Bu cismin yoğunluğu aklımızın sınırlarının çok ötesinde. Eğer bir nötron yıldızından sadece bir küp şeker kadar bir parça alabilseydiniz, o minicik parça tam bir milyar ton gelirdi. Evet, yanlış duymadınız. Bu, Everest Dağı'nı alıp bir kahve fincanına sığdırmak gibi bir şey. Yüzey sıcaklığı mı? O daha da çılgın, bir milyar santigrat dereceye kadar çıkabiliyor. Karşılaştırma olsun diye söylüyorum, bizim güneşimizin yüzeyi sadece altı bin derece. Aradaki farkı siz düşünün. Kütle çekimi bir kara delikten sonra evrendeki en güçlüsü. Uzay zaman dokusunu o kadar çok büküyor ki, yıldızın arkasından gelen ışık bile etrafından dolanıp gözünüze ulaşabiliyor. Yani bir nötron yıldızına bakıyor olsaydınız sadece önünü değil, arkasının bir kısmını da aynı anda görebilirdiniz. İnanılmaz değil mi? Tamam, dışı yeterince tuhaf ama inanın bana asıl gariplikler içeride başlıyor. Hadi şimdi bu cismin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. O katı demir kabuğun hemen altında basınç öyle bir seviyeye çıkıyor ki atom çekirdekleri bile dayanamayıp dağılıyor. Sonra yeniden birleşip çok tuhaf şekiller alıyorlar. Fizikçiler buna harika bir isim bulmuş: nükleer makarna. Evet evet, bildiğiniz makarna. Basıncın şiddetine göre bu parçacıklar gnocchi gibi topaklar, spagetti gibi uzun iplikler ya da lazanya gibi kat kat tabakalar oluşturuyor. Ve bu nükleer makarna evrende bildiğimiz en ama en güçlü malzeme. Onu kırmak imkansıza yakın. Nötron yıldızları tek başlarına yeterince akıl almaz cisimler, evet. Ama asıl miraslarını, asıl olaylarını başka bir nötron yıldızıyla karşılaştıklarında görüyoruz. Bazen iki nötron yıldızı birbirlerinin etrafında adeta bir ölüm dansına başlar ve milyonlarca yılın sonunda çarpışırlar. Bu birleşme o kadar şiddetlidir ki kilonova dediğimiz süpernovadan bile farklı devasa bir patlamaya yol açar. Ve işte o kozmik cehennemin içinde evrenin en değerli elementleri dövülür. İnanması gerçekten çok zor ama şu an taktığınız mücevherlerdeki altın, telefonunuzdaki platin, nükleer santrallere güç veren uranyum, bunların neredeyse tamamı büyük ihtimalle milyarlarca yıl önce çarpışan iki ölü yıldızın kalıntılarından geliyor. Yani bir düşünün, bu değerli elementlerin var olabilmesi için yıldızların bir kere değil, iki kere ölmesi gerekiyor. Önce süpernova ile patlayıp bir nötron yıldızı yaratıyorlar, sonra da o nötron yıldızı bir kilonova çarpışmasında adeta ikinci kez ölüyor.
O patlamayla uzaya saçılan bu atomlar milyarlarca yıl boyunca galakside seyahat ediyor. Ta ki sonunda bir araya gelip bizim güneş sistemimizi, bizim gezegenimizi ve hatta bizzat bizi oluşturana kadar. Yani modern dünyamızı kuran pek çok şey aslında bu antik ve şiddetli olayların birer yadigarı. Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir fikir, bizi ve dünyamızı oluşturan atomların ne kadar inanılmaz bir kozmik yolculuktan geçtiği. Bu anlatımı izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.